Evet, listeler kısmında fiziki yer el programı, diğer el programlarında olduğu gibi bütün her şey işaretli geldi. Sadece yazdır tuşuna basarsam bütün fiziki yerlerin programlarını ardışık bir şekilde yazacak. Evet, bu şekilde. Bunu istersek buradan yazdır tuşuna basarak yazıcıya gönderme şansımız var. İstediğimiz yazıcıya ekleyip buradan yazdır tuşuna basıp yazdırabiliriz. Evet, istersek bunu PDF dosyası haline dönüştürebiliriz. Evet, şu şekilde yapalım. PDF'e dökelim. Şimdi açılması gerekiyor. Evet, açıldı. PDF dosyası olarak da yazdırabilirsiniz bunu. Evet. Diğer el programlarında olduğu gibi 5 günlük değil 7 günlük de hazırlanabilir bu. Seçilen yerlere göre 8 derslik veya daha fazla derslik yapabilirsiniz. 10 derslik yapabilirsiniz. Günde 10 saatlik yapabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, günler solda, dersler soldan sağa şeklinde. Yine günler yukarıda şeklinde de yapabilirsiniz. Günler yukarıda bakın. Ama genelde bu şekli kullanılıyor. El programında yerin derslerin listesi de bulunsun. İstersek bulundurmayız. Bu şekilde yaparız. Evet, iki tane fiziki yerin programı arka arkaya denk geldi. Tabi buradaki sayfa ayarlarından dikkat etmeniz gerekiyor. Evet. Her fiziki yer değiştiğinde sayfa başı yapılsın derseniz bu her sayfaya bir tane alır. Ama onu kaldırırsanız yine sayfaya iki tane almanız şansınız var. Evet, yine listelerde hücre içi yazılar için bir yazı büyüklüğünü, istediğimiz yazı büyüklüğünü seçebiliriz. Örneğin buradan 4 seçelim, yazdır diyelim. Evet, yazılar çok küçüldü. Evet, istediğimizi yapabiliriz. Yine bu listenin kendi üzerinde liste başlık onayları bu listeye özgü liste başlık onayıdır. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Diğer listeleri bu etkilemez. Bu şekilde fiziki yerlerin el programlarını yazdırabilirsiniz.